Kıymetli protokol üyeleri,
Asrın felaketinin yaralarının sarıldığı Hatay'da üç bin depremzede çiftçiye yirmi bir nokta üç milyon T L değerinde sertifikalı pamuk tohumu dağıtıldı. Asrın felaketinin yıkıma uğrattığı Hatay'da depremin yaraları sarılmaya devam ediyor. Depremzede çiftçilerin yeniden ayağa kalkması için başlatılan devlet destekleri devam ediyor. Geçtiğimiz yıl yüz seksen bin ton pamuk üretilen Hatay'ın Amik Ovası'nın bereketli topraklarında üretim yapan üç bin çiftçiye Hatay depremin yaralarını pamuk ile sarıyor projesi çerçevesinde yirmi bir nokta üç milyon liralık sertifikalı pamuk tohumu dağıtıldı. Hatay Valisi Mustafa Masatlı'nın katılımıyla Kırıkhan ilçesinde gerçekleştirilen tohum desteğinin bölge çiftçisine bir nebze de olsa nefes olması bekleniyor. Depremin yaralarını sarmak için yapılan desteklerin devam ettiğini belirten Vali Masatlı şöyle konuştu.
Türkiye'nin en önemli ve en verimli ovalarından biri olan Amik Ovası'nda başta pamuk tarımı olmak üzere, diğer taraftan da soya e, üretimi olmak üzere iki tane de sertifikalı tohum e, projesinin bugün tohum dağıtımlarını gerçekleştirdik. Burada da yaklaşık yirmi bir nokta üç milyon T L'lik tohumu bugün vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. üç bin altmış vatandaşımız. üç bin vatandaşımıza biz tohum, sertifikalı tohum dağıtımı yaptık. Tabii asırların felaketiyle beraber buranın en önemli sektörlerinden birisi olan tarım sektörümüzde ciddi derecede hasar aldı. Ama bu süreçte başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Tarım Bakanımız bölgeye olan ilgisi ve alakasıyla birlikte şu ana kadar da bir nokta bir milyar T L'lik destek yapıldı. Sertifikalı pamuk tohumunun dağıtımı da buradaki vatandaşlarımızın üretimine güç katacaktır. Buradaki üretim kabiliyetimizi ve üretim miktarımızı artırmasına ve kaliteli ürün elde etmemize ciddi katkı sunacaktır.
üç bin üreticiye sertifikalı tohum dağıttıklarını söyleyen Hatay İl Tarım Müdürü Abdurrahman Türkmen ise şöyle konuştu.
seksen bin ton üretim ile ilimiz Türkiye pamuk üretiminin dördüncü sırasında yer almaktadır. altı Şubat asrın deprem felaketi sonrasında tarım üretiminin devamlılığı sağlanması amacıyla İl Müdürlüğümüz tarafından birçok proje hayata geçirilmiştir. Hatay depremi yaralarını pamuk ile sarıyor projesi Antakya, Kırıkhan, Pullu, Reyhanlı, Hassa, Belen, Altınözü ilçelerimizde yaklaşık üç bin üreticimize sertifikalı dağıtılmaktadır.